Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ay sesim. Kanalıma hoş geldiniz diyemiyorum maalesef. Yukarıda çünkü inşaat ustaları var ve inşaat sesleri var. Aa, yanlış bir zaman dilimi sanırım çekmek için. Biraz sonra tekrardan merhaba diyeceğim. Tekrardan selam herkese. Kusura bakmayın biraz sesten ötürü yine ses gelebilir ama bu çekim yapmamıza engel bir durum değil. Şimdi şöyle bir ürün aldım Mion'dan. Değişik ürünleri, ilginç ürünleri denemeyi çok seviyorum. Bunu da neden aldım açıkçası? Yeni başladığım işte ayakkabılarımızı dolabımıza kaldırıyoruz ve iş ayakkabılarını dışarıda giyemiyoruz. Ve haliyle ayakkabı ve eşyalarını aynı dolaba koymak yani biraz <laughs> kötü bir kokuya sebep oluyormuş gibi geliyor. Ya da benim Başak Burcu takıntılığım, bilemiyorum bunu. Ben de şöyle bir ürün gördüm. Ayakkabı ve çanta koku topu diye. Bunu denemek istiyorum ama denemedim daha. Gördüğünüz üzere açmadım bile. 60 güne kadar kötü kokuları yok eder, ferahlık sağlar diyor. Yani değişik bir kokusu var. Umarım işe yarar. Şöyle açılıyormuş. Bakalım burada bir şeyler var mı? Görmüş olduğunuz gibi 2 adet top. Bu topları ayakkabının içine koyacağım. Ben çanta için kullanmayı düşünmüyorum ama çanta içinde kullanıldığı yazıyor. Şöyle topları 1 ve 2 buraya koyuyormuşuz. Çanta için ne alaka onu anlayamadım ama çanta, kıyafet, ayakkabı. Yine ses başladı, kusura bakmayın. <laughs> Bakalım içinde neler yazıyor. Şöyle toplarımızı şuraya şöyle koyalım. Ay, git şuradan. Kullanım şekli: topları çevirip açınız diyor. Açılması gerekiyormuş. Her bir ayakkabının içine bir topu bırakınız. Kullanmadığınız zamanlarda topu çevirerek kapatınız. Çantalarda, montlarda ve ayakkabı dolaplarında aynı işlemi uygulayabilirsiniz diyor. Anladım. Okey, tamam. Çevirerek açınız. Şu şekilde çevirerek buradaki deliklerin ortaya çıkması gerekiyormuş. Kullanmadığımız zamanlarda da şöyle kapatmamız gerekiyormuş. Bakalım. Deneyeceğiz. İşe yararsa eğer söylerim. Kullananlar, daha önce denemiş olanlar varsa yorumlara beklerim arkadaşlar. Denemek istediğim başka ürünler de var. Bakalım onları da yakında sizlerle paylaşacağım. Sizin dene dediğiniz ya da tavsiye ettiğiniz ürünler varsa onları da bana söyleyebilirsiniz. Bu arada ben bunları Mion'dan aldım. Uygundu fiyatı, 60-70 TL gibi fiyat sanırım ama tam olarak hatırlamıyorum. Yanlış bir bilgi vermek istemem fiyatı konusunda. Ama uygundu. O şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Şöyle mi? <laughs> Bay bay.